Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Geçelim videomuza. Sıla Türkoğlu kendi Instagram hesabında böyle bir fotoğraf paylaştı. Halil İbrahim Ceyhan ise Sıla Türkoğlu'nu etiketleyerek kim çektiyse artık hava da güzelmiş yorumunu yaptı. Takipçiler ise bu yorumdan sonra Halil'le Sıla'nın arasında bir ilişki olduğunu düşündüler. Peki sizce Sıla ile Halil sevgili mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Ve Sıla ile Halil'in sevgili olmasını isteyenler yoruma kalp bıraksınlar. Bu kadar arkadaşlar. Güle güle.